Akşamları ölüyorum ben burada. Her yerim uyuşuyor abi bak. Her yerim uyuşuyor. Her yerimizi kesiyoruz. Kendimizi isyan yapıyoruz abi. İsyan yapıyoruz. Kendimizi bize de yazdık. Bizi kurtarın abi bu hayattan. Başka bir şey demiyoruz size. Bizi kurtarın. Vallahi kurtarın bak. Yara bak. Hep yara hep şişti hep yara çorabımız yok ayakkabımız yok. Emin abi bunları. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Her şeyi istiyoruz abi. Yaşamak istiyoruz. İş istiyoruz. Hayat istiyoruz. Okumak istiyoruz biz. Ben ilkokul mezunuyum. Okumak istiyoruz. Başka okullar okumak istiyoruz. Öğrenmek istiyoruz. Devletimizi, milletimizi, Atatürk'ümüzü, her şeyimizi öğrenmek istiyoruz biz. Bak abi, bak abi, bak abi. Sırtımızda biz şu olana, bak biraz milletin artıklarını topluyoruz bak. Artıklarını topluyoruz, kağıt topluyoruz, şerefsizlik yapmıyoruz. İbnelik yapmıyoruz, puşluk yapmıyoruz, karton topluyoruz, kağıt topluyoruz. Buraları temizliyoruz. Antalya'yı biz temizliyoruz ya. buraya hep boktu ya. Gel abi tuvalete gidecek bak. Sinek, sinek her şey var ya. Bak abi ya. Biz insanız ya. Kokuyor abi Sineklere bak ya. Böcekler, akrepler hep bizi yiyorlar abi burada. Bizim böcekler akrepler yiyorlar. Emin abi burada Laptan. böcek akrep var ya. Bizi yiyorlar, zehirliyorlar abi. Ben, Hep ısırıyorlar ya. Mesela tedavi olmak ister misin hemen? Tabii, tabii herkes. Değil mi Ahmet? Ahmetciğim. Çekiyoruz abi, akşama kadar tiner çekiyoruz. Ayıp bir şey değil. Çekiyoruz yani biz. Tiner abi kiloluk bunlar. Hep tiner bu. Su değil bu. Bu tiner abi bunu çekiyoruz. Bezlere döküyoruz. Bu insan tenine zarar. Bak abi dur gel. Bak. Bak tiner işte bu eritiyor. Bak çatır çatır. Bu asit ya. Bu tüpten daha tehlikeli ya. Bizi öldürüyor bu ya, bak işte nasıl eritiyor, bak iki dakikada yok etti işte, bizi yok ediyor. Biz iki dakikada yok oluyoruz, yok oluyoruz. Gençler yok oluyor! Yok oluyor! Olmasın Emin abi! Olmasın abi, abiciğim, abi. olmayalım, yok olmayalım, yok olmayalım. Bizi hayata, topluma kazandırın abi, biz insanlık yapmak istiyoruz. İnsanlar bizle konuşmuyor. İnsanlar bizi dışlıyor. İnsanlar tinerci diyorlar, balici diyorlar, bizden uzak kaçıyorlar. Bizde kimse konuşmayınca da biz kötü yollara düşüyoruz abi. Kötü yollara düşüyoruz. Bak ne hallere geldik. Bu bizim mahphenyli öldü. Biz perişan olduk abi. Vallahi perişan olduk. Bizi kurtarın. Allah aşkına yalvarıyoruz bizi kurtarın. Ne olursunuz bizi kurtarın abi? Ne olursunuz ya? Biz iş bulamıyorum işte. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Bize yardım edin. Benim duyduklarıma göre... ...Vali Baba kendine danışman arıyorsa... ...bana göre, bana göre belki cahil olabilirim. Belki 17-18 yaşında olabilirim. Ama ben 50 yaşındaki insanın yaşamadığı işleri yaşadım. Sokakta da yaşadım. Üzerime saldırmaya da çalıştılar. Her şeye çalıştılar yani. Bu sokak ortamı... ...üniversiteli bir insandan daha iyi şeyler biler yani. Sokak çocuğu daha iyi şey bilir yani. Yaşamışsın her şeyi. Her şeyi yaşamışım yani, her şeyi. Kimin ne bok yediğini, kimin nerede ne iş yaptığını da biliyorum yani. Ben bu işlerin... içindeyim yani zaten içindeyim. Ancak Anca bir iş bulacak, bizi kurtaracak yani. Ben şurada milletten para istemeye utanıyorum yani. Benim bir sürü mesleğim var ya. Ben var ya dans, ben dans da biliyorum. Şu kollarımı yüzünden çalışamıyorum ya. Gerçek söylüyorum ya ben bir sürü dans biliyorum ya bilek dansından her şeyini biliyorum. Kebapçıyım anasız zaten fırıncıyım bütün işi yaparım ben ya. Ama şu kollarım şu Antalya'ya geldiğimde bir tane çizim yoktu benim ya bir tane çizim yoktu bir tane çizim yok. Utanıyorum ya milletten 250 bin lira ekmek parası istemeye utanıyorum. Ben unutmayın. Ben ben insanım ya.